Osmanlı'da valide sultanların adetlerinden birisi kalabalık maiyetleriyle İstanbul sokaklarında dolaşmaktır. Emetullah Gönül Sultan da bir gün bu şekilde dolaşırken hıçkırıklar içerisinde ağlayan bir kız çocuğu görür. Çocuğun durumuna üzülür ve ona "Kızım, niçin ağlıyorsun?" diye sorar. Çocuk, "Annem eve su getirmem için beni yolladı. Fakat testi kırıldı. Eve su götüremiyorum" diye cevap. Valide Sultan küçük kızın saçlarını okşayarak "Ağlama, sana yeni bir testi alırım ben" diyerek onu teselli etmek ister. Fakat küçük kız, "Ben testi için ağlamıyorum. Bana verilen görevi yerine getiremediğim için ağlıyorum" der. Bu cevap Gönül Sultan'ın çok hoşuna gider. Küçük kızın bu yaşta taşıdığı sorumluluk duygusuna hayran olur ve onu iyi bir eğitim alması için saraya alır. Sarayda yetişen küçük Saliha önce padişah eşi, sonra da padişah annesi olur. Çeşme başında ağladığı günü de asla unutmaz. Valide Sultan olarak İstanbul'da pek çok yerde çeşmeler yaptırır.